Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, videoya, bu, şu an akşam aslında, yani akşamdan videoya başlayıp yarın sabahtan devam edeceğim. Gördüğünüz üzere elimi kestim. Yeni bıçak takımı almıştık ya, bıçak takımı çok keskindi. Sabah çocukları kahvaltı hazırlarken kestim, bayağı da derin kesmişim maalesef. Ee, bir de onun yanı sıra şöyle parmaklarımı da göstereyim. Tırnaklarım, parmaklarım hep yara oldu. Ee, dün airfryer temizliyordum. Ee, bir tane fırın temizleyici vardı. Onu sıktım. Çok güçlüymüş. Eldiven kullanmama rağmen ellerim bu hale geldi. Yani şöyle söyleyeyim, eldiven kullandım ama e, ister istemez çocukların yanına gidip gelirken eldiveni çıkardım. bir iki saniye falan dokundum. O bile etki etti. Bayağı güçlü bir şeymiş yani. Sonrasında da yemek yaptım falan filan derken tabii ellerim sudan çıkmayınca ve günlerdir de temizlik yapınca maalesef ellerim çok zarar gördü. Dünden beri sürekli kremliyorum, ediyorum falan ama bugün e, ailemi okula götürüyorum ya, kreşe. Kreşe götürürken çocuğun çoraplarını bile giydiremedim. O kadar e, canım acıdı ki bir de yani hangi akla hizmet, tırnaklarımı da çok kökünden kesmişim. Yani o yüzden de deterjan çok etkiledi sanırım. Bildiğin kan topladı dipleri. Neyse ben okula gidiyorum şimdi. Ee, yarın inşallah e, kaldığımız yerden temizliğe devam edeceğiz. Çünkü bugün hiçbir şey yapamadım. Ellerim çok acıdı. Ee, böyle sadece çamaşırları e, katladım, yıkadım, astım. Arka odaları toparladım. Sadece bunları yaptım ve sonrasında zaten kurs saati geldi. Çocukları eşime bırakıp kursa geldim. Bugüne böyle başlıyoruz yani. Yarın devam edeceğiz arkadaşlar. Ben kursa gidiyorum. Aydın abi nerede? Annem. Aşkım burnuna ne oldu senin Alim? Dur hemen açıyorum. Merhaba çocuklar. Merhaba. Hi Aydın. Babana size ne oldu? <laughs> Aşkım. Geliyorum bekle bir. Arabayı bile durdurmadım ya.
No.
Geldim. Hadi geliyorum. Hadi. Hadi. Özledin mi beni? Anneye sarılacak mısın? Anneye bir sarıl. Gel bir sarıl. Bir de herkese söyle benim geldiğimi.
Mommy.
Aşkım. Alim hadi koş anneye sarıl.
Alim hadi gel. Ne yiyorsun sen? Sen ne yiyorsun?
Ben onu armut unutmuşum.
Aa! Atom yiyormuş babası. Alim, Alim gel. Hadi anneye sarılmayacak mısın? Anne geldi. Özlemedin mi beni? Thank you. Hmm, delicious. Alim, ne oldu sana? Niye bana sarılmıyorsun? Beni özlemedin mi? Annem demeyeceksin mi?
Anne. Anne.
Ama sarılmayacağım annem diye.
Anne.
Hmm. <laughs> Zorla sarıltırıyoruz artık kendimize ya. Babayı görüyor musunuz? Bakın. Hemen babası ne yapıyorsa onu yapıyor. Babası oraya dayandı. Bize...
Ben burada oturuyorum, sen kafan bile buraya gelmiyor.
<laughs> E, bugün Nuriye şeyi anlatıyordum ya. Her kursa gittiğimde kursta olanların hepsini gelip kocama aktarmam lazım. Ay teşekkür ederim ya. Benim oğlum tam bir centilmen ya. Aa, benim oğlum hep bana çiçek getirir biliyor musunuz? Hadi sen de git Aydın. Bugün e, hocaya hoşça kal demeyi öğrettim. Türkçe konuşma, Türkçe kelimeler öğrettim.
Sen mi öğrettin?
Ben öğrettim. E, e, sınıfta çıkarken bana hoşça kal diyor hoca. Aşkım, aşkım. Anneciğim ama bak bir şey söyleyeceğim Alim.
Allah polen.
Çiçek çok fazla koparma, tamam mı? Ben bir tane getirmek ister, istersen annene getirebilirsin ama fazla koparma, onların da canı acıyabilir bebeğim. Bak. Alim sen de böyle scooter ister misin?
Var ya.
Aydın Alim ayakkabısız burada gezmeyi çok seviyor arkadaşlar, çimlerde falan. Enerjisini atıyor herhalde. İlk baş giy giy dedim de sonra karışmıyorum artık. Yani Nur, Nur'u da az önce giydirip getirdik. Burada çıkarıyor, geri çimlere basıyor. Enerjisini atıyor herhalde.
Hayır, en azından evin içine sokmadı. Orada garajın orada çıkabiliyor.
Evet.
Bir de herkese ağ yapıyor. Geçen herkes.
Benim oğlum tam selamcı başı ya.
Selam bir.
Markete gidince de herkese hay diyor, tek tek herkese.
Arkadaşlar Nuru tavuk almış gelmiş. Bir de ne aldın aşkım? Kıyma. Ha bakın kıyma da burada.
Balık da aldım orada iki.
Kıyma da almış. Bir de balık almış. Kıymayı ben istedim. Çünkü yemekleri kıymasız olmuyor ya. Biz Türkler kıymayı seviyoruz arkadaşlar. Bir de ben dün şey aldım aşkım. Buğday aldım. Hatırlıyor musun? Türkiye'deyken şey yapıyorduk. Keşkek. Keşkek yapacağım.
Hmm. Tavuk.
Şu tencereyi kabul etmedi. Demek ki bunu kullanamayacağız bunda.
Evet, aldım.
Bunu artık böyle pikniklerde ya da dışarıda böyle ateş üstüne falan. <laughs> Öyle bir tencere olacak. Şimdi bunları yıkadım arkadaşlar. Etiketlerini de ayırayım. Diğerlerinin etiketleri var. Hepsini aynı gün yapmak istiyorum. Bunları yıkadım ya. Ee, ben bugün yemek yapacağım. Şimdi tavuk çorbası yapıyorum. Bir de dolma içi hazırlayacağım ve dolma yapacağım. Bugün yemek yapayım hafta içi. Ne oldu Ali? Sen ağlıyor musun anne? Bir dakika oğluşum ağlıyor arkadaşlar. Aşkım bıçak çok güzel kesiyor ha. Değil mi?
Dikkat et, elini çekil.
Aman elimizi kesmeyeyim. Şimdi ben de dolma yapacağım. Bir yandan da tavuk çorbası. Hem yarın hem bugünlük alternatif menü. Çünkü artık evimizde düzenli yemek yapmayı çok özledik. Şöyle kıymalı bir dolma yapacağım. Walmart'ta dolma buldum. Dün biliyorsunuz ki. İnşallah bir de çöp kutumuz gelirse şu düzensiz çalışmaya da bir son veririz. Ne dersin Nurimo?
Evet. Yukarıda var bir tane, vereyim mi sana büyük olan?
Hani burada mı? Bu mu?
Yok, diğer tarafta.
Hmm.
En büyük olan.
Aa aşkım burada da var tencere, yok. Onlar şey.
Hatta tencere buraya olacak zaten.
Tencere aşağıya olacak normalde. Onları düzenleyeceğim de. Bugün düzenleyeceğim inşallah arkadaşlar. Bugün yer düzenleme.
Yani.
Daha geri kalanı yıkamadım.
Aha, kafama duruyor orada.
Yavaş yavaş yıkıyorum. Ha, şu büyük tencereyi verelim. Nerede duruyor ya?
Aslında sen büyük istiyor musun, küçük mü istiyorsun?
Bence bu bana daha iyi olur. Çünkü dolma boyutları biraz.
Ha.
Çorbamız hazır. Bakın. Pilavın da içini hazırladık. Ee, şimdi bunları biberlere dolduracağım inşallah. Ondan sonra onları fırın olsaydı fırına verirdim ama direkt pişireceğim.
Yeah.
Temizlik yapmaktan tırnaklarım aşındı. Bir de eldiven kullanmaya çalıştım ama çıkarıyorum bazen işte.
Come and help me with the washing.
Evet, çorbamız hazır. Dolmamız da pişmek üzere. Yani şöyle bir on beş yirmi dakika pişse yeter. Çünkü içini, içini iyi pişirdim. Yani dışının pişmesi yeterli. Şöyle altıyla pişireceğim. Kapağını da kapatacağım.
Hani
Sonra oyuncakları getirip house'un içine mi koyacaksınız?
bıçak. Evet, bıçak verin bize.
Mom, can you take a hole and you can make pool?
Bizi bak da.
Bu benim aleminin home mu yoksa, yoksa aleminin home mu olacak bu?
Ali, I'm going to open the box and you take the tools and send it down there, okay? We are going to make the house over there. Come, come and help me.
Hadi yardım et babana. Sen baban açsın versin, sen taşı içeri, olur mu?
I think I want to use this hot dog.
Marcella, ooh, house.
Oo.
See? These are the tools for the house. Take this. No, take
Arkadaşlar evimiz bayağı ilerledi. Evimizi barkımızı yaptık.
Biz bu arada çok ev işleri kaptırdık kendimize.
Allah. Artık çok evcimen bir aileyiz. <laughs>
Yok, bunu koyacağız sonra.
Şu nereye gelecek acaba?
Yine onu biz parçalayacağız. Yeter. Gördün mü? Şuralarda bir yerde olacak.
Şimdi o zaman şuraya mı olacak acaba onun? Yok. Ön tarafa mı? Dur bakayım şuraya.
Aa, aynı, aynı yere. Evet, oraya.
Ha, diğer tarafı değil mi bunun?
Aha, onun üstünde.
Öyle böyle yaptık ama Nuri.
İşte bunu iade eden bütün para verdiği için bunu uğraşmak istemedi. O yüzden iade etti. Ama biz ucuza aldığımız için çıkar.
Bir aldığım en kötü üründü arkadaşlar. Bakın şurada açıklık var, gördünüz mü? Şu tarafta. Şurada. Ha kurduk mu kurduk. Çocuklar oynar mı oynar ama yani problemleri vardı.
Aa yok. Şöyle. Ne yapacaktı biliyor musun? Onlar birbirlerine böyle.
Hı. Tamam oldu. Ama güzel kurduk gene Nuri ya.
Vallahi evet arkadaşlar, vida yok, hiçbir şey yok.
Vallahi Nuri, evde vidalar, evdeki vidalarla yaptı Nuri.
Çok şükür da son zamanlarda tadilat ev.
Tadilattan dolayı ev vida kaynıyor yani. Uyumlu bir vida bulduk.
Evde vida kaynıyor.
Bak bakalım beğenecek misin? <laughs> Güzel olmuş mu? Beğendin mi?
How do you, how do you find your new home?
Hadi bakalım. Herkes kendi evine. <laughs>
Bye. Bye. Bye.
Gerçekten güzel oldu Nuri ya. İyi ki Nuri. İnan ki usta olduğun için artık. Baksana.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bunu da yaptık vallahi. Aydın bak.
Ah, nak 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 öyle.
Şuna yüklenme bu kadar ya.
<laughs> Çok çabuk çıktı. Bence burada bir şey olması lazım burada, yok mu? Yoksa hep çıkar vardır bence ama büyük bile var ya.
Ben
Ama bu tertemiz.
Şunlar
Aydın. Ha ha ha. Aa. Bu ne?
Dur dur.
Bunlar ne? Aydın, pencere açıyorum. Aç pencere. Aa! <laughs> Bak nasıl kapatıyor. Kapa pencere, yağmur yağıyor. Kapa pencereleri. Vallahi arkadaşlar ben de gittim. Şöyle yatmak istiyorum.
Kurban oldum, bu kadar üstten bastırma şuna. <laughs> Çıkıyor. Bastırma anne. Şuraya bir tane bir şey koysak o bile tutacak da.
Harbiden Aydın, Aydın ayakta duruyor evin içinde.
Bugün yemekli bir vlog oldu. Yani ilk defa bu mutfakta böyle Nur da geldi yemek yaptı. Ben de geldim yaptım. Hep beraber ailecek yemek yaptık. Yemek yedik. Ee, burada vakit geçirdik. İçeride biliyorsunuz şurada salonumuzda da e, küçük bir mini evimiz vardı. Onu kurduk. Çok eğlenceli bir akşamdı. Evet, dolmayı normalde bu akşamın yemeği olarak yapmıştık. Jollof rice'ı e, iş yeri yemeği için yapmıştık Nuriye ama jollof pişince çocuklar biliyorsunuz benim Afrika kanı olduğu için e, zaafı var. Herkes yemeği yedi bir anda. Akşam yemeğini bekleyemediler. O yüzden akşam yemeği faslı bizim için bitti. <laughs> Ama gene de yarınlık da yemeğimiz var. Nur'un iş yeri için de yemeğimiz var. İki çeşit yemeğimiz, bir de çorbamız oldu. Bence güzel oldu. Videomuz bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Bugün e, yeni mutfağımızda ilk defa böyle teferruatla ailecek yemek yaptık. Yani tabii e, iki gündür yemek yapıyoruz ama biraz daha mutfak alışverişini yapmadığımız için dün mutfak alışverişini halledince bugün böyle güzel güzel yemekler yaptık. Güzel güzel yedik. Ve o kadar özlemişiz ki gerçekten çok çok özlemişiz mutfağımızda yemek yapmayı. Kanalımıza abone olup destek olursanız çok seviniriz. İnşallah bu hafta sonu hamur açacağım bu mutfakta. Ama önce e, saklama kaplarını falan yıkadım biliyorsunuz. Bir de kargoları bekliyorum. E, o yüzden de biraz bekliyorum. Bazı arkadaşlar yazmış ki işte e, Türk kadını dediğin gece uyumaz, gerekirse sabaha kadar yapar bitirir falan. Sen işte e, tembellik yapıyorsun, kocana iş yaptırıyorsun falan <laughs> yazmış. Yani bunun e, ben bununla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Ben de eşim iş yaparken ben de yatmıyorum arkadaşlar. Ben de iş yapıyorum, ben de koşuşturuyorum. Birlikte yapıyoruz. Bence hayatı paylaşmak budur. Ben eşimden Allah razı olsun çok çok mutluyum bu durum için. Benim bu durumlarda anlıyor, yardım ediyor. Birlikte yapıyoruz. Her işi bölüşüyoruz. Ee, bence Bu böyle olmalı zaten. Bir evin huzuru bu şekilde sağlanır. Huzuru ve mutluluğu. Yani bu durumdan zaten eşim de memnun. Yani mesela az önce ev kurdu ya. Nuri ev kurduğu için burada yorulmuyor ya da mutsuz olmuyor arkadaşlar. Bunu kendi istediği için yapıyor. Yani ben onu zorlamıyorum bir şey için. O bu fıtratta. Yani benim yaptığım bir şey değil. Umarım beni anlamışsınızdır ve bu konuda yani herkesin kendi ev e, durumu farklı olduğu için yadırganabiliyor. Ama bizim evin usulü de böyle arkadaşlar ya. Umarım beni anlamışsınızdır. Nuri, videomuz bu kadar arkadaşlar. Nuri da geldi. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.